Bana bak bi oyun evrenimizde sen de olmak istersen abone olmayı unutma.
Bana Bak kanalından herkese selamlar arkadaşlar.
Onu almana izin verme.
The Last of Us iki oyununda oyuncuları ikiye bölen bölümle karşınızdayım arkadaşlar.
Geleceğimiz söz konusu. Kurtaracağımız hayatları düşün.
Burada hangi karakterin haklı olup olmadığını videoyu sonuna kadar izleyip yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Sadece iyi incelemenizi ve iyi düşünmenizi istiyorum. Arkadaşlar spoiler içeriyor. Bilmeyenler videoyu ona göre izlesin. Herkese keyifli seyirler. Joel da bunun manevi babası biliyorsunuz birinci oyundan. E, kendi bu Ellie'yi kız olarak görüyor. Çünkü kendi kızını kaybetmişti biliyorsunuz. E, daha sonra tabii bizim baş kahramanımız Joel tıkı tık tıkı tık tıkı tık yanına geliyor bunun. Çünkü Ellie bir süredir kendi kamplarından uzak.
Şimdi bana burada ne oldu anlat.
Bu can alıcı soruyu soruyor. Sesi açıyorum arkadaşlar, dinleyin.
Bir kez daha yalan söylersen giderim.
Joel'un kaçışı yok. Mecbur söyleyecek.
Beni asla göremezsin.
Aşı geliştirmek seni öldürecek.
Joel bunu dedikten sonra tabii yıkılıyor bu. Çünkü farklı şeyler söylemişti Joel ona.
Onları durdurdum.
Ona şunu söylemişti arkadaşlar. Aslında bunun tek denek olmadığını, daha başka insanların da olduğunu, çok şekilde denekler, işte deneylerin yapıldığını ama hiçbirinin başarılı olmadığını, o yüzden de seni oradan çıkardım diye Ellie'ye tabii yalan söylemişti.
Onu almana izin verme. Geleceğimiz söz konusu. Kurtaracağımız hayatları düşün.
Aslında Ellie'nin de ölmesini istemiyordu ve gerçekten ellerinde olan, bağışıklı olan tek denek buydu. Siz olsanız bunu mu yapardınız yoksa insanlığı kurtarmak adına Ellie'yi feda mı ederdiniz arkadaşlar? Bunu yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Bu karda yürüyen de Abby arkadaşlar. Abby kim diye soracaksınız. Biraz sonra bunun da cevabını alacaksınız arkadaşlar. Sadece bekleyin. Bu keşfe çıkıyor. Keşfe çıktığı zaman artık son raddeye geliyor. Öldü ölecek yani, ısırılacak. Tam bu anda bunu Joel kurtarıyor arkadaşlar. Bakışıyorlar işte bu şekilde. Tabii kurtardığı için teşekkür ediyor. Daha sonra onlar oradan kaçıyorlar bir şekilde. Joel'la kaçmaları gerekiyor. Joel tabii bunu atına bindiriyor. Ee, Abby de onlara yakında kendi arkadaşlarının olduğunu, oraya gidebileceklerini söylüyor. Bunlar atla beraber arkadaşlarının olduğu yere doğru yol alıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlarının olduğu yere geliyorlar.
Daha sonra burada iş tanışma faslına geliyor arkadaşlar.
Ben
Tommy.
Burada işte Tommy kendini tanıtırken e, Joel da adını söylüyor ve iş orada bitiyor.
Bu da kardeşim. Joel.
Gördüğünüz gibi bütün herkes bir soğuk e, rüzgarlar esiyor. Ne olduğunu anlamıyorlar tabii.
Bizi tanıyor gibisiniz.
E, Joel da tabii bunun farkına varınca beni tanıyor gibisiniz diyor.
Evet, tanıyorlar.
Ve Abby onu vuruyor. İlk ben bunu gördüğüm zaman ulan dedim sana yapılan iyiliğe karşılık verdiğin cevap bu mu diye biraz küfür ettim orada. Ama iş farklı şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bunu ilerleyen saatlerde göreceksiniz.
Bayıldı.
Daha sonra Ellie e, Tommy ile bu Joel'un uzakta olduğunu, işte bir süredir gelmediğini fark edince onları aramaya çıkıyor. Sonra bir bakıyor aşağıda ulan ev var. Işık da var. Kesin diyor bir şeyler olmuş.
Aşağı nasıl ineceğim?
Ben buraya gideyim. Daha sonra evin içine giriyor. Bir bakıyor Joel yerde. Kafasına bir şeyler vuruluyor. Tabii şaşırıyor. Tam da gireceği zaman e, bunu da elense yapıyorlar. Daha sonra bir şekilde yatırdıktan sonra sağına bakıyor, soluna bakıyor. Tommy yerde, Joel yerde. Tabii ne olduğunu anlamıyor bu. Sadece bakmakla kalıyor. En sonunda işte Abby ile göz göze geliyor arkadaşlar bu Abby ile.
Kalk.
Yalvarıyor vurmaması için, işte Joel'a bir şekilde affetmesi için yalvarıyor ama Abby ona gerekeni yapıyor ve onu öldürüyor arkadaşlar.
Joel, ayağa kalk. Lütfen durun. Lütfen vurmayın, hayır. Joel, ayağa kalk hadi.
Burada ben de çok yıkılmıştım. Çok küfür etmiştim Abby'ye. Ama iş başka şekilde ilerliyor. Biraz sonra göreceğiz. Daha sonra bu Abby'yi bulmak için yola çıkıyor arkadaşlar.
Asla gitmem.
Yine bir sürü vadiler atlatıyor. En sonunda Abby'nin arkadaşlarıyla denk geliyor. Bunlar Abby'nin o biraz önce gördüğünüz arkadaşlar arkadaşlar. Hatta ilk tanışan kız bu.
Eller yukarı.
Ellie onlara Abby'yi soruyor arkadaşlar. Tek istediği Abby'nin yerini göstermeleri.
Ebi nerede?
Başka hiçbir şey istemiyor. Lakin tabi bunlar uslu durmuyorlar. Bir şekilde Ellie'ye saldırınca tabi bizim yakışıklı ölüyor. Daha sonra bu kız da işte kendi çapında Ellie'ye karşılık vermeye çalışıyor ama ben F'ye çok hızlı bastığım için hiçbir <laughs> şansı olmuyor. F'nin gücü adına diyoruz ve bu kadını da elense yapıyoruz arkadaşlar. Tabi bu da gereken dersi almış oluyor. Daha sonra eli üstünden kalkıyor. Şimdi göreceğiniz bir detay oluyor arkadaşlar. Sonra arkasına dönüyor, bir bakıyor kadının karnında şişlik var. Sonra tişörtünü açıyor, işte bir bakıyor, aha kadın hamile. Bizimki üzülüyor. E doğal olarak üzülmesi normal. Her neyse arkadaşlar, Ellie artık kendi şeyine geliyor, barındıkları yere. O zaman tiyatro salonu gibi bir yerde kalıyorlar. Sonra Tommy yukarıya çıkıyor. Yukarıdan bir ses geliyor. Bunlar epey epey koşuyorlar, bir bakıyorlar. Aha. Eyvah, Jesse öldü. Daha sonra kafasını kaldırıyor.
Kalk ayağa!
Bir bakıyor Abby karşısında.
Eller havaya yoksa bunu da vururum.
Tommy ayaklarının altında. Ve sadece konuşmaları dinleyin arkadaşlar.
Ayağa kalk. Hemen. Kes ulan sesini! Siktir. Pekala. Tamam. Bekle.
Silahını bırak. Silahını bırak ulan!
Hayır, yapma.
Joel'u niye öldürdüm biliyorum. Her şeyi beni kurtarmak için yaptı. İlaç olmamasının nedeni benim. İstediğin kişi benim. Bırak onu gitsin.
Arkadaşlarımı öldürdünüz. Yaşamanıza izin verdik. Bunu boşa harcadınız.
İş buradan sonra Abby'ye dönüyor arkadaşlar. Şu an biz Abby oynuyoruz. Çünkü oyun bize Abby oynatıyor. Bu dört yıl önceki Abby. Bu küçük kız dört yıl önceki Abby arkadaşlar. Biz burada babamızı arıyoruz. Babamız kim? Şimdi göreceksiniz. Tabi babamızı ararken biraz vadide atlatıyoruz. Çünkü babası korunaklı bir yerde kalmak zorunda ve korunuyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz adam.
Evet.
Bu gördüğünüz adam Merlin. Ee, bu adam kim diye soracak olursanız bu adam o zaman için mutasyonu geçirebilecek tek doktor
Şey, biraz çamura batmışsın ha?
Sen de öyle.
arkadaşlar.
Nerede?
O zaman bu mutasyonu
Tam şurada.
Aa.
engelleyebilecek tek doktor ve bütün herkes bu adamı koruma göreviyle sorumlu ki başta kızı sorumlu arkadaşlar.
Biliyor musun? Ne zaman böyle kaçıp gitsen faturayı bana kesiyorlar.
Hadi ama.
Olay örgüsü yavaş yavaş kafanızda otursun arkadaşlar.
Güvenliğimi çok önemsiyorlar baba.
İlk sahneyi aklınıza getirin.
Beyinle iç içe geçmiş, başka yolu yok.
Şuraları sadece konuşmayacağım, sadece dinleyin.
Başka bir yolu olmalı.
Konağı öldürmeden numuneyi çıkarmamızın başka yolu yok.
Konak mı? O bir çocuk. Petri kabı falan değil.
Sence ben bunu... Bak ben durumun farkındayım.
Ve öldürmeye razı mısın?
Milyonlarca hayat kurtaracak bir aşı geliştirmeye razıyım. Daha azı için kaç tane ateş böceği heba oldu.
Bu onların tercihiydi. İzin mi istiyorsun yoksa haber mi veriyorsun?
Bana katılman için yalvarıyorum.
Ya kız evi olsaydı?
Arkadaşlar çok güzel bir soru sordu burada. Ya kız Abby olsaydı ne yapardın dedi.
Bak bugüne dek savunduğumuz her şey, fedakarlıklarımız, bütün o korkunç... Hep, hepsi bununla birlikte sonuca ulaşacak.
Senin kızın olsaydı? O zaman ne yapardın?
Ben...
Doğru olanı yapıyorsun.
Evet.
Eğer ben olsaydım ameliyatı yapmanı isterdim.
Arkadaşlar burada Abby babasına desteğini veriyor. Her neyse olay örgüsü değişiyor. Böyle alarmlar falan çalıyor. Abby hemen ameliyathaneye gidiyor tabii. Ama babasına bir şey olacağından korkuyor. Hemen ameliyathaneye bakıyor. Sonra bir görüyor babası yerde.
Hala binanın içinde mi? Evet.
İlk önce bakıyor babası mı değil mi diye.
Evet, bakma sakın.
Sonra bir bakıyor babası.
Ve büyük şok yaşıyor. Sonuç olarak babasını kaybediyor arkadaşlar. Tabi o an o da bir intikam, bir hırs duygusuna kapılıyor ve her şey onun içinde o an başlıyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar Abby geçmişi hatırlıyor artık. Yaşadığı şeyleri hatırlıyor. E, Joel da elinin altında. Yani bütün babasına olan biteni gördükten sonra artık ona gerekeni kendi çapında yapıyor ve onu hayattan koparıyor. Tabi bunu elinin gözleri önünde yapıyor. Size bir soru soracağım arkadaşlar. Sizce Abby'nin yaptığı doğru mu, yanlış mı? Bunu da yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar.